Merhaba dostlarım. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Abone olup like atmayı unutma. Gelelim konumuza. Şimdi hepimizin komşusu var bu hayatta, değil mi? Kimin komşusu yok ki? En kötüsünde bile bir merhabalaştığın, selamlaştığın biri var hayatında. Yani dairende senin ve benim. Komşu hiçbir zaman her yerde olan bir şey. Tabii komşuluk zamanı geçtikten bu tarafa. Şimdi benim son orta katta oturan bir tane komşum var. Ben üçüncü katta oturuyorum. O da ikinci katta oturuyor. Şimdi yeni taşınmış bayan otuz beş kırk yaşlarında afet bir kadın, tamam mı? Şimdi hani kadın sokak hayvanlarına karşı bir şey var diye düşünmeye başladım. Çünkü kadın böyle bir iki ay hiç sokak hayvanlarına hiçbir şekilde bir şey yapmadı. Ama evde bir kedi beslediğini biliyorum. Bir tane kedisi var. Aslan gibi böyle güzel bir cinsi var kedisinin. Kedi cins kedisi var. Böyle boğazı çıngırdaklı falan. Neyse kadın son zamanlarda böyle pandemi zamanında değişik hareketlerde bulunmaya başladı. Şimdi ben sigara içiyorum. Üçüncü kattan bakıyorum. Kadın elinde bir mama kutusuyla dışarıya çıktı. Ulan dedim ne kadar yardımsever bir kadın kendi kendime. Kadın böyle kedileri çağırıyor ama şimdi gelen kedilere mama veriyor. Direkt kediyi yakalıyor. Cırmıklıyor falan kedi ama hiç kadın oralı olmuyor. Kadın direkt çıkarıyor. Kedinin amele götüne bakıyor. Erkek mi dişi mi hayvan? Ne için öyle yapıyor? Şimdi ben yukarıdan tabi bilmiyorum. Sonra kadınla muhabbetten sonra öğrendim. Erkek mi dişi mi diye bakıyor ama bu kadın niye işte orasını kurcalıyor? Hayvanın niye namahremine elini sürüyor? Ya da niye orasına bakıyor? Yukarıdan kendi kendine konuşuyor. Bu pismiş. Bunda hastalık olabilir. Bu çok çirkin gibi kelimelerle kadın böyle saçmalıyor. Şimdi bizim Türk insanı bir farklı oluyor, tamam mı? Bu Türk kadının ne yapmaya çalıştığını anlayamadık. Neyse bugün de polisler devreye atarken de geldi. Ablacığım dedi pandemide niye sokağa çıkıyorsun dedi. Baktılar kadının elinde mama var. Kadın da dedi ki sokak kedilerine mama falan veriyorum. Ha dediler, Allah razı olsun dediler bir de kadına. Kadını bırakıp gittiler. <clears throat> Neyse bir gün gel zaman git zaman ben dayanamadım. Yanına indim. Dedim ki abla dedim sen dedim niye böyle şeyler arıyorsun? Habibe abla niye hani kediyi ne yapacaksın? Niye kedilere böyle bakıyorsun? Yukarıda konuşuyorsun kendi kendine. Sen dedim derdin ne? Ya dedi Gökhan'cığım dedi ben bir tane dişi kedi istiyorum. Eli yüzü temiz bakımlı. Bak, bakacağım dedi. Onu da sahiplenmek istiyorum dedi. Neyse biz de tamam dedik. Neyse ben de dedim ben bakımlı kedi şey yapalım. Ben arkadaşlarıma soruyorum. Hani arkadaşlarımda da kedi besleyen insanlar var. Temiz kedi besliyorlar. Dedim ki sana dedim bir tane kedi <laughs> bulabiliriz. Tamam mı? Belki bir kedi bula-, bulabiliriz. Keşke demez olaydım. Ben ne bileyim kadının kötü niyetleri var. En sonunda şok olacaksın. Neyse arkadaşlarıma haber saldım. İşte dedim ki kedisi olanlara dedim kedi kedisini bakmak istemeyen ya da vermek isteyen dişi bir kedi istiyorum dedim. Hani temiz. Bizim bir tane apartmanda bayan var. Bayana vereceğiz. Bayan da hani şen şakrak böyle kafadan bir kadın diye düşünüyorum. Ya da yeni komşumuz yeni taşındı.
Neyse bir tane kedi ayarladım abi. Bembeyaz kar gibi kedi. Sahiplendirileceğiz dediler. Hatta para istiyorlardı. Ben para dedim gerek yok. Hani bayana bakalım. Bayan yardımcı olur. Bayana gittik. Bayan dedi ay çok teşekkür ederim. Tam istediğim gibi dedi. Aşılar tam mı bu kedinin dedi. Bu kedi dedi daha önce herhangi bir hastalık geçirdi mi dedi. El ayağı düzgün bir kediye benziyor dedi. Bir sıkıntısı varsa bana söyleyin dedi. Ben böyle şeylere çok titizim. Ben de bilmiyorum bu kadın niye bu kadar inceliyor. Ya kedinin özgeçmişini, G B T'sini sorguluyor kadın. <clears throat> Biz de dedik ki hani bu kedide herhangi bir sıkıntı var mı diyorum ben de Kemal. Kemal bir sıkıntı yok diyor. Tamam dedik, kediyi verdik. Neyse birkaç gün geçti. İki gün geçti, üç gün geçti, dört gün geçti ama böyle orada acayip kedi miyavlamalar gelmeye başladı ikinci katta falan filan. Abi yedinci gün bir baktım bizim kedi sokakta geziyor. Kedi bizim sokakta. Ben kaçtı diye düşündüm. Tamam mı? Ama ben kadının ruh hastası olduğunu bilmiyorum. Kedimizi kaçtı diye düşündüm. Hani ben de Kemal'i araya koymuşum, bir kedi getirmişim emanet. Neyse kediyi kucakladım, aldım. Kadın kapısını çaldım. Herhalde kediyi kaçırdın. Yo yo dedi, ben o kediyi attım dedi. Dedim ki nasıl attın? Niye attın kediyi? E sen dedim bu kedi için bize bir sürü dedim şey yaptım, buralarda gezin hani kedi bul dedim. Ben kediyi buldum, sana cins bir kedi getirdim. Hani satsa satardı bu adam bu kediyi. Yo dedi bizim işimiz onunla bitti. Niye dedim? Benim oğlan dedi onu iyi bir sikti dedi, saldı dedi. Abi beynim dondu. Şöyle kaldım. Nasıl ya dedim. Dedi ki kardeşim dedi benim dedi erkek kedim vardı. Ben onun için geçici seks partneri arıyordum kedime. E benim kedi de geldi işte anlaşamadılar. Senin, sizin kedi bizim kediye vermedi dedi. Ben de dayanamadım dedi. Kedinizi sokağa attım dedi. Dedim Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan uzak dur dedim. Allah'ım ya Rabbim dedim. Allah'ım dedim. Yani komşuların da iyisi var kötüsü var. Niye dedim hep ben sınanıyorum. Niye ben bu sınav hayatındayım? Kadının bir daha yüzüne bakmadım ama onun kedisini de getireyim götünden sikeceğim o kediyi de. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hayatım çok saçma sapan arkadaşlar. Abone olmayı unutma. Ve sizin yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı muhabbet etmenizi istiyorum benimle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kal.